Birincisi kupadan elendiğimiz için e, hem ben hem de futbol, futbolcu arkadaşlarımız üzgün. E, biz aslında kupada tur atlamak istiyorduk ama şanslar e, kupadan elenmemize sebep oldu. Bundan dolayı da üzgünlüğümüzü hepimiz beraber yaşadık ama artık bunu biz geride bıraktık. Şimdi önümüzde bir Elazığ Spor maçımız var. E, ligimizin iyi ekiplerinden bir tanesi. Geçen seneki kadrosunu koruyan bir takım ve üstüne takviyeler yapan bir takım. Ve geçen sene playoff oynamış bir takım. Ama biz Ankaragücüyüz. Biz her maçı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Bu Elazığ maçını da kazanmak için sahaya çıkacağız. Burada da biz e, maçın başından sonuna kadar bizim yanımızda sürekli olan taraftarlarımızı yine bekliyoruz. Ve yine bizim yanımızda olmalarını, bu takımlarımız, takımımıza destek vermelerini istiyoruz. E, zaten bizim elimizdeki mevcut kadromuz, e, tecrübeli oyuncularımıza ve genç oyuncularımızı kattığımız için aslında iyi bir takım yarattık. Ve bunu da biz geçmişte oynadığımız hem Erzincan maçının birinci yarısı hem de bizim Adana sıfır birdeki oynadığımız doksan dakikanın tamamında iyi oynayan bir takımımız var. Özellikle pas oyununda hiç gol yemeyen bir takımımız var ama duran toplarda beş tane gol yiyen bir takımımız var. Biz onun üzerine de son üç dört gündür de çalıştık kupa maçının günü hariç. Aslında bizim hem savunmada hem hücumda ve orta sahada akan oyunda ve pas oyunda hiçbir sıkıntımız yok. Koşu seviyesi olarak da mücadele seviyesi olarak da iyi bir seviyedeyiz. Ama işte dediğim gibi duran toplarda yediğimiz şanssız goller var. Hem adam ve hem alan savunmasında yaptığımız hatalar var. Bu da bize biraz pahalıya patladı. İşte son kupa maçında bizim yediğimiz üç gol duran top, bizim Adana'da yediğimiz tacdan bir gol ve bizim burada Erzincan'da yediğimiz bir korner golü. Onun dışında yediğimiz, yani aslında dediğim gibi pas oyunu oynarken gol yok ama normal duran toplarda ve biz bu oyuncularımıza bunu söylüyoruz artık. Yani boş toplarımızı ne kornere ne taca atmayalım. Bundan dolayı da biraz sıkıntılarımız vardı. Onu da çözdük diyebiliriz. Ama biz e, takım olarak aslında ben memnunum takımımızdan. Oyun olarak da memnunum. E, bizim adımız Ankaragücü. İnşallah bu hafta biz Elazığ maçıyla e, galibiyete başlayacağız. Ondan sonra bir bay haftamız var. E, onun devamında da bir sonraki maçımız olan ona hazırlanacağız. Ya Mervan şimdi doktoruna kontrole gitti. Olumlu geldi. Bizim de burada doktorumuz Togay Bey, o da olumlu bize sinyaller verdi. Ee, yani yavaş yavaş artık bizimle antrenmanlara da başladı. Yani o artık içimizde bizimle devam edecek. Biz bu haftada belki kadroyu alacağız ama mecbur kalmadığım sürece oynatmayı da düşünmüyoruz. Çünkü daha yeni olduğu için tekrar bir şey, aynı şeylerin yükseltmemesi için. Ee, ama yine söylüyorum, Mervan iyi bir golcü, iyi bir futbolcu. Mervan aramıza giderse bizim üçüncü bölgedeki olan üretkenliğimizi sonuçlandırmak adına bizim için çok büyük bir avantaj olacak. E zaten burada da şimdi bizim grupta ve diğer grupta ikişer takım çıktığı için bu bizim için bir avantaj. Biz de bu avantajı iyi bir şekilde kullanmak istiyoruz. Bizim de Ankaragücü olarak bir an önce bu ligden çıkıp üst lige çıkmamız gerekiyor.
E tabii şimdi son iki haftada oynadığımız iki maçta Osman'ın bizim aramızda olmayışı bize, bana göre orta sahada rakiplere üstünlük verdik. Şimdi Osman da aramıza katıldı. Onu da bugün Ercüment Başkan ve Yönetim Kurulu çözmüş onu da. Ona da sevindik biz. E, şimdi Osman da işimize girdiği zaman biz Elazığ maçına farklı bir e, formatla oynayacağız. Öyle olunca da bizim hem üretkenliğimiz hem takım savunmamız hem de atak sonlandıramamız bizim için daha da iyi olacak. İşte biz geçen sene buraya geldiğimizde son üç maçta da bizim oynattığımız bir oyun şablonu vardı. Ya biz ona bir nevi yaklaştık ama bu lig çok enteresan bir lig. Yani e, öne geçen takımlar biliyorsunuz genelde e, zaman oynadıkları için biz de bunu oyuncularımıza söyledik. Artık biz de gerekirse biz de bunu yapacağız. Ama bizim üçüncü bölgede ya da kenardaki e, hamle oyuncularımızın e, oyuncu değiştirdiğimizde bizim oyuncumuz o zaman oyunumuzun da e, geriye düştüğünü hissettik biz. Çünkü bazı oyuncularımız Eryaman Stadı'nda ilk kez oynuyorlar. İşte Adana'ya ilk kez gittiler. İlk kez bir deplasmana gidiyorlar. Ben bunlara sığınmak istemiyorum ama onların içerisinde çok iyi, iyi olacak oyuncular var. Yani biz Ankaragücüyüz. Artık biz bazı şeyleri elimize almak istiyoruz. Burada bizim teknik ekip ve futbolcularla iyi bir aile olduğumuzu bunu herkes de biliyor. Ee, başkan ve yönetimin kendi çalıştığı bir plan alan var. Bizim burada çalıştığımız bir alanımız var. E burada da şimdi bütün Ankara'nın bu Ankaragücü'ne sahip çıkması lazım. E burada şimdi Ercüment Başkan ve bir ekibi var. Maddi olarak çok büyük destekleri verilmesi lazım. Çünkü Ankaragücü'ne para akışı olması lazım. Önümüzdeki günlerde sıkıntılar yaşayabilirler. Yani bu özellikle geçen sezon burada oynayan yabancı oyuncuların dosyalarından dolayı. Onun için herkes Ankaragücü için elini taşını, elini taşın altına koyması lazım. Biz de burada e, sırf Ankaragüçlü olduğumuzdan dolayı değil, biz bu Ankaragücü'nü ve bu camiye taraftarı çok seviyoruz. Biz de ondan dolayı taşın altına elimizi koyarak burada devam ediyoruz. Ama Ankaragücü iyi yerlere gelecek. Bazı yerlerde sabretmemiz lazım. Çünkü Ankaragücü'nün en büyük desteği de büyük Ankaragücü taraftarlarıdır. Onlar bizim yanımızda olduğu sürece Ankaragücü her zaman yaşayacaktır. Her zaman da var olacaktır.